İnternet ortamında şarkıları milyonlarca kez tıklanan Normender'le yaptığımız röportaj şimdi sizlerle. Rap bu nefesin, Dene bir da ses Şamatayı kessin Norman der yes Bu da ilk albüm Geldim 2010 Sessiz diye son 300-500 Kroyu delirtir Baksana bu ritim Ölüyü diriltir Avrupa'dan ithal Her şey hadise Norman der yer altı programına hoş geldin Hoş bulduk Biraz geç oldu ama <laughs> güzel bir şekilde oldu çünkü evet. albümle beraber oldu röportaj. Ee, şimdi albüme gelecek olursak iki CD'den oluşan bir albüm gerçekleştirdin ki daha önceden de takip ettiğimiz kadarıyla bayağı sükse yaratan şarkılar da yaptın. Niye bu kadar geç geldi albüm? Albümün geç gelmesinin daha çok özel nedenleri var yani. Yani her şeyimi tek başıma yapıyorum. Benim bir ekibim yok. Hani beatlerini kendim yapıyorum, kayıtlarını kendim alıyorum. Yani birazcık gecikmesinin sebebi, biraz da özel nedenler yani, özel hayatım diyebilirim. Ama ...iyi oldu yani bu gecikmede... ...boş durduğum zaman kendimi hani daha iyi dinledim. Yapmak istediğim şeyleri... ...daha iyi aklına şekillendirdim. Buna uygun güzel bir albüm oluşturdum. Mesela albümde birçok şarkı var. Yani birbirine alakasız konular... ...konulara değiniyor ama... ...birçok insan mesela konsept dışı diye değerlendiriyor ama... ...tam tersi albümde... ...herkesi... ...ilgilendiren konulara değindiği için aslında genel bir konsept var. Yani... ...sosyalist bir konsept var. İşte... ...bir şarkı işte Aşk'tan bahsederken... İşte bir şarkı e, ekonomiden bahsediyor, politikadan bahsediyor. Ha Bu gibi ufak ince detaylara önem verdim. Biraz da argoları seyrekleştirdim yani. Bu albümde biraz küfür etmeme dikkat gösterdim. Ya onu da soracaktım zaten çünkü daha önceki şarkılar da küfürler bayağı fazlaydı ve böyle albüm çıkartmakta biliyorsun olmuyor. <laughs> bayağı zorlanmışsındır herhalde bunu uydurabilmek için. Ya aslında küfürlü yapmak gerekiyor bunu ya yani küfür, yani küfür küfür olsun diye bir gayretim yok ama olmasın diye de bir gayretim yok. Ha bu iş rahat bir iş, illegal bir iş bu, marjinal bir iş. Ha bir karikatür gibi bir şey yani bu. Hani sırf birilerinden korkarak işte birilerine dava olmayın ya da birilerine başım belaya girmesin diye hani kendini durdurmayacaksın yazarken birazcık rahat bırakacaksın. Ha ben çok rahat bırakmıştım biraz kendimi bir dönem gerçekten. Ha, bayağı gidiyordum ama sonradan tabii yaş da hani o zamanlar yaşımız da küçüktü. Hani daha tam değerlendiremiyorduk falan. E yaşımız da büyüdü. Şimdi gelen istek kitlemiz büyüdü. Hani dikkate alan çevre daha farklı. Daha farklı şeyler bekliyor. Hani böyle birden senin ananı falan diye bir şey duymak istemiyor yani. Daha soft sözler duymak istiyor. Daha yavaş. Bize bunu diyor felsefi yönden anlatıyor yani. Herkes küfür eder ama sen diyor birazcık diyor felsefik anlat diyor. İşte politika yap. Sosyalizmden var ama bunu diyor küfür etmeden diyor. Yavaşça edebiyatla, edebi tavırla. Hani kendini diyor illa sertleştireceksen bunu diyor argoyla yap mesela falan. Ya bir bu söylentileri ben bu şeyleri dikkate aldım bayağı Buna göre şekillendirdim kendimi. Yani bundan sonra biraz daha soft takılacağız. En azından böyle yani. Zor değil kolay peşinde koş arkamda rap yapar bir gaza gelsin Ben dedi ki sen de döktür Hesapta bizden bu çok zekice Pompalı DJ hepsi kıvıtsın Sonra misyon da sevetsin dünya kimine bir cinnet Geçirtir ki sorma dertle millet Dövize yüklenin dolar azdıkça Ben de azıyorum ama yazdıkça Bence senin olgunluğun Underground'dan piyasaya çıkmanla beraber gerçekleşti gibi geliyor bana yani. Ya bu son Underground albümü işte zaten. Yani bununla bu zamana kadar yaptığım bütün parçalarımı tek tek topladım. En son Beni eskiden beri takip eden insanların da yeni bir şeyler bulabilmesi için yeni 5-6 tane şarkı oluşturdum. İşte içinde patlar albüm o da. 2010 yılında çıkan. Onunla beraber yani bu Underground'a son albüm oldu. Yani bundan sonra zaten şu an girişimlerine başladık. Kendi plak şirketimi kuracağım İzmir'de. İzmirli müzisyenlere kendi plak şirketime sadece rap değil yani. Hani burak olur, başka bir tarz olur. Onlara da yer vereceğim. Çünkü stüdyom bana ait. Yani her şeyini ben yapıyorum. Diğer insanlara da hani bu yeteneklerimden faydalanması için bir kapı açmak istiyorum. Çünkü herkes İstanbul'a gelmek zorunda kalıyor bu tip işler için. İzmir'de plak şirketi yok. Yani İzmir'de şu an hani müziği yani İstanbul'a gelmeyi düşünmüyorsun. Çünkü piyasını burada döndüğünü sen de biliyorsun. İstanbul'a daha çok işlerim geliyor benim. Yani ben İzmir'de iş yapıyorum. İstanbul'a genelde onun yankıları geliyor, sesleri geliyor. Onun için bir sebep olmuyor. İşte anca böyle arada sırada size teşekkür ederim röportaj için. Böyle çağrıldığı zaman, te televizyon kanalları bize ilgilendiği zaman, yaptığımız şey değer verdiği zaman işte röportajlar olur. işte konuk olduğumuz programlar olur falan. O o tarz şeyler için geliyorum. Onun dışında İstanbul'da pek fa, fa, fazla bir işim yok yani. Bir nefes, hadi boşta bir kes. İşte bu ortam sizi beşe boşta bir ses, hadi boşta kes. et rap Çek bir nefes, hadi boşta bir kes. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Albümde Bulsuzluk özlemiyle de bir şarkı var. Ee Bulsuz gözlemi niye tercih ettin? Eee sevdiğinden dolayı kesinlikle. Eee ama Bulsuz gözlemi de bunu dinlemiştir herhalde ki sana izin vermiştir. Öyle çıkartmışsındır. Bulsuzsuz gözleminin şarkından haberi yok. Yok mu? Yok. Yani yaparken, yapım sürecinde herhangi bir izin almadım, sormadım. Çünkü e, underground bir albüm. Hani bandrol alan bir albüm değil bu. Demo bile sayılabilir onlar için. Yani, i̇zin aslında şöyle e, yapmak istedim yani iyi bir şey yapayım onlar bunu duyduktan sonra hani ben onlardan e, bu şarkıdan bahsedeyim bu şarkıdan söz edeyim Ha ben sözleri geri, sözlerimi geri alamam şarkısını çok küçük yaşlarda işte üniversite şenliklerinde falan ya, biz eşlik ederdik hep böyle e, aynı herkesin sevdiği bir şarkıydı çok güzel bir tonu vardı çok güzel bir tınısı vardı Hani ben onu e, Repo uydurabileceğimi o, o zamanlar biliyordum yani işte albüm şey kısmeti olmuyordu en son bu albüm gündeme gelince yani en son şarkı zaten onu yaptım. Yani en son dedim bunu yapacağım yani alacağım işte akorlarının notalarını falan hepsini baştan oluşturdum. Ona uygun loop hal, looplar haline getirdim işte tekrar eden looplar. Ee, uygun sözler oluşturdum. Nakaratta onlar eşlik ediyor işte. Rap bölümünde de ben rap yapıyorum falan. Güzel bir cover şarkı oldu ve ben işte her albümde bu tarz şeyler yapmak istiyorum. Çünkü gençler hani e, yeni yetişen çünkü bizim kitlemiz biraz küçük oluyor. Hani küçük yaştaki insanların da hani bu ülkenin değerlerini hani bu ülkenin e, daha önce nasıl diyeyim müzisyenlerine şarkılarını falan kulak aşinalığı vardır mutlaka anneden babadan. Hani bu zaten şeyler... o sonra... sizle beraber büyüyecek. Öyle bir durum da var. Aynen büyüyor da zaten. Mesela e, İzmir'de en son tane e, çocuk önümü kesti falan. Yani dedim abi böyle işte ben dedi seni, seni büyüdüm dedi. İşte lisede dinlemeye başladım dedi. Şu an üniversiteye gidiyorum İzmir'e taşındım. Ve İzmir'e gelmemdeki tek neden dedi. İzmir Üniversitesi'ne yazmamdaki tek neden dedi işte. Sizi görebilmekti yani. Sizin partinize <laughs> gelebilmekti. Ya böyle şeyler var. Aynı şekilde Burak diye bir arkadaşımla tanıştık. O da aynı şekilde. 4'te oturuyoruz biz Bornova'da. Onlar da mesela Evkador'da taşınmış. Sırf işte bizimle aynı yerde oturabilmek adına falan. Ya böyle tepkiler alıyoruz yani. Ama öyle tabii... Fazla da türbe gibi de değil yani. Kimisi de öyle yazıyor yani internetten. Abi İzmir'e geleceğim seni görebilir mi? Yani ben İzmir işte nüfus şu rakım şu tabelanın önünde beklemiyorum yani öyle bir şey yok. Bizim hayatımız İzmir'de yaşıyoruz yani. Bizim evimiz İzmir. Ailemle yaşıyorum hala. Yani geldikleri zaman bana ulaşabilirlerse, mesaj atabilirlerse görüşüyorum ama herkesi de görüşme imkanım olmuyor. Çünkü kitlem çok büyüdü. Hani Andırgan'da sığmayacak derecede büyüdü. Hani nasıl baş edeceğim ben de bilmiyorum. Bu işi birazcık profesyonelleştirmek gerekiyor. İşte dediğim gibi bandrollü albümler. Bandrollü albüm peki ne zaman gelecek? Belli bir tarih var mı? Kesin parçalarda vardır elinde. Mayalar zaten tarihini verdi. 2012. Yok öyle bir şey. <gülüyor> <gülüyor> şey Kıyamet gibi. Yok öyle bir şey. 2011 yani. Bu önümüzdeki yıl gelecek. İlk bandrollü albümü yaptıktan sonra... İkinci bandrol albümü grupla yapacağız. Bizim de Noam diye bir grubumuz var. Erman diye bir arkadaşım var falan. Onda ben kayıtlarda yardımcı oluyorum. İşte bazen geliyor kayıtlarıma ediyor. geliyor, giriyor falan kayıtlara. Onunla ortak şarkılar yapacağız. Ee, hem kendi albümüm, sol albüm, hem grup albümü 2011'de iki albüm olarak çıkarmam gerekiyor çünkü Müzyap şöyle bir sınırlama getirmiş. Eee bandrollü albüm e, yani şey plak şirketi açtığınızda şirketi e, sağlamlaştırmanız için hani e, Kaydettirebilmeniz için bir yıl içinde iki tane iş yapabilmeniz gerekiyor. Bandrollü iş yapabilmeniz gerekiyor. Yani bundan dolayı böyle bir şey yapacağız yani. Aynı yıl içinde iki albüm çıkarmamız gerekiyor. Bunu yapacağız yani. Aşk gibi taş bebek hadi uçalım mı? Bu nasıl bir söz lan? Bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz diyorsanız Magazin oynayın size paranızda Boş insan ordusu müzik piyasanız Bir numara yoktu ki bir numaranızda Bak bu satırlar adım gibi gerçek Dinleme beni ya da ağzını açma Neden yazıyorum ki bir ton gerzek Anlamadığı söz ediyor rap saçma Her şeye rağmen sabırla yoluma Gülüyorum ve yürüyorum aheste Yapmalıyım bu Paraşan şöhret Hadi Sezen abla bana da bir beste. Klip de geldi içinde Patlar şarkısına ee, Başka klipler düşünüyor musun? Bandrol albüm öncesi yoksa tek klipte mi kalacak? Yok şimdi çıktık yine yollara ya zaten e, İzmir'den gelirken onun planını konuştuk e, Cenk diye bir arkadaşım var o çekecek klibi Güveniyorum kendisine de Hani Onunla konuştuk en son İzmir'de işte O planlamasını yapacaktı klibi falan Şimdi döndüğünde klibe başlayacağız çıktık yine yollara çok da güzel bir şarkı olacak. O şarkının çok ayrı bir yeri var. hani şu an dinleyenlerin de bana geliş e, yani tepkileri açısından daha böyle üst seviyede yani üst yaşlardaki insanların bile beğenisini kazanabilen bir şarkı. Çünkü daha çok sosyalist gerçeklerden bahsediyor. İşte insanlar arasındaki uçurumdan bahsediyor. Yani ülkede kötü giden neredeyse her şeye yani bir sözü var o şarkının. Ondan dolayı birçok kişinin şarkısı olmaya başladı. O ona da mutlaka klip çekecektim. Zaten daha önce duyurmuştum. Eee İzme'ye döndükten sonra da en kısa zamanda bir bir ayak almaz yani. Onun da klibini e, televizyon kanallarından izleyebilecekler.